Dolayısıyla yarın yapılacak bu toplantı. Sanıyorum Özgür Özel şu an o toplantıda yapacağı konuşmayı düşünüyordur. Teşekkürler. <laughs> Buyurun.
Hande şey,
Bu saatte mi ya?
Burcum Başak.
evet.
0.20 itibariyle Bükreş'i mi düşünüyordur diyorsun kendisi.
Evet.
Yarın orada toplantı.
Hande, bizi izleyen birisi var.
Ha.
TESK Başkanı Bendevi Palandöken.
Yalnız biri izleyen birisi, bizi izleyen birisi var deyince
O da hayır.
İyi, ben de kendi kendimize konuşuyoruz sandım.
Türkiye'de sadece bir
<laughs> Ben de şey diyordum, evin salonunda konuşmuşuz saat.
Bendevi Bey'in bir önerisi var. Onu iletmemi istedi de onu da ileteyim, bitirelim.
Bir de Özgür Özel'le ilgili bir şey daha söyleyeyim o zaman.
Evet.
Saçlarını geriye biliyorsunuz tarıyor. Belki imajını da düşünüyordur. Diyeyim.
Bunu ben hatırlarsan 3 hafta önce senin programında söylemiştim ben.
O saçları değiştirmek tabii tabii. Zafer
İsmet
Neyi söyle?
söyledi.
abiyle hatırla.
Stili mi değiştirmiş?
Neyi söyle?
Saç stilini değiştir diye.
Şey demiştim yani, Özgür Bey'in gelmesinden beri değişen tek şey saç tarama stili oldu demiştim. O zaman öyle bir tablo vardı.
Fakat bu saç stili değiştirmenin bazen sıkıntılı anları.
Ben diyorum ki arkadaşlar belki devamı gelecek diyorum.
Daha mı iyi?
Ha, saç stili değiştirecek.
Yo, Köksal Toptan da saçlarını değiştirmişti liderliğe aday olduktan sonra.
Arkadaşım saçını zaten değiştirdi.
Ondan sonra iflah olmadı.
Ne, devamı ne yapacak?
Binali de değiştirmişti.
Botoks yaptıracak Zafer ya, ne alakası var ya?
Ondan sonra ne olduysa oldu diyorsunuz yani.
Hayır, botoks yap.
Hayır, devamı bıyık mı bırakacak Özgür Özel?
Bıyık mı?
Hayır, devamı gelecek dedin ya, onu merak ettim.
Bıyık olmaz da kirli sakal
Allah Allah, belki başka bir takım sağlık sorunları vardır.
Vallahi Özgür Özel şu
Onlar değişecektir.
Aslında
Belki gözlük takmaz.
anda iyi yolda gidiyor.
ha, gözünü çizdirecek diyorsun.
Hande,
Evet.
İsmet abinin açtığı konu Hande. Sen orada gülümseyerek kimle konuşuyorsun bilmiyorum da.
Hı hı.
Dedim
Şimdi
Kimseyle konuşmuyorum.
söylediklerini
hani
niye gülümsüyorsun o zaman?
Bir şey gördüm. Evet.
Sayın Bakanım, biz sizle devam edelim. Sizi çok iyi anladım şimdi.
Haberlere bakıyorum bu arada. Evet.
Şimdi bak bu... Bakanım bu arada size iftar şeyi konuştuk ya, bir arkadaşım şey yazmış. Bana Ankara'da iftar ısmarla, Ardahan saatiyle açalım demiş. O da <laughs> enteresan.
O ne demek ya?
Ardahan'da biri. Şimdi Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında 76 dakika
Tamam.
fark var.
saat farkı var ya.
Niye Ardahan saatiyle açıyorsunuz?
Yani sen iftar ısmarla, ben
Vallahi
sen yeter ki ısmarla diyor ya.
erken açarım diyor. Sen yeter ki ısmarla diyor.
Ha tamam.
Ardahan'da da Faruk Demir tekrar kazandı, başarılı oldu. Eski DSP milletvekilidir.
Tabii tabii Faruk Demir. Evet evet.
İptal oldu galiba orası. Bir sorun var.
Var mı açacağınız başka konu?
Yok ya,
Evet.
Var.
Ardahan'da iptal olmadı. Faruk Demir kazandı.
Erken seçim.
İşte orada bir tartışma var galiba.
Yok yok, o Çıldır'daydı.
İtiraz var.
Aydın Ayaydın'ın başarısına ne diyorsunuz Sayın Bakan?
Yani AK Parti'yi iyi taşıdı.
Nasıl gidiyor muhabbet?
İşte moderatör başka işlerle ilgilenince
Moderatör başka işlerle ilgilenmiyor. Haberlere bakıyor. Evet.
Aydın Ayaydın başarılı yani.
Hande, sorduğun soruya ben yanıt verebilir miyim?
Of.
şöyle Muğla'da
Evet, lütfen verir misin? Kendi
Şimdi bakın.
mesela AK Parti...
aranızda konuşun. Evet.
Şimdi şu anda söylediğine bak.
Hayır, ben başka bir şey söylemeye çalışıyorum ya.
Sen niye
Önümüzde ne
Ya müsaade edin de
geleceğe bakıyorsun?
bekliyor?
konuşsun Sayın Bakanım ya.
Hayır.
Hayır, ne diyeceğim? Bakın Sayın Bakanım.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Şimdi bakın, etrafımızda şöyle bir manzara var.
Evet.
Şimdi dünyada